Herkese merhaba canlar. Nefsin makamlarıyla karşınızdayım. Her nefsin makamı var. Hepimiz bu makamlar arasında bir yolculuk halindeyiz. Ve bu nefsin dört makamı var ve dördüncü makamda kendi içerisinde ayrıldığı makamları var. Bu makamları anlatıyor olacağım. Beraber izliyor olacağız. Nefsi emmare makamı kötülüğü emreden nefis veya keyfine göre yaşayan nefis demek. Herkesin bütçesine veya gücüne göre ne yapmak istiyorsa onu yapan nefis konumundaysak eğer, o anda biz nefsi emmare makamındayız. Nefsine ağır gelen hakkında hayırlı olandır demiş. Çok da güzel bir söz. Hatta Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem savaş bittikten sonra küçük cihat bitti, büyük cihat başladı demiştir. Burada her insan nefsi ve şeytanı ile beraber dünyaya geliyoruz ve biz içimizde ve dışımızda sürekli şeytanlarla savaş halindeyiz. İçimizde de var, dışımızda da var. Dışımızdakiler kolay da içimizdeki savaş bitmeyecek gibi. Biz bu savaşta hangi tarafı destekliyorsak o taraf kazanacak. Nefsi emmare kısmında da nefsimizi terbiye edebilmek büyük maharet. Nefsimize ağır gelen hakkımızda hayırlı olacağını unutmamamız gerekir. Nefsi emmare herkesin bulunduğu ilk basamaktır. Bazen buraya da düştüğümüz oluyor. Geçelim diğer makama. Diğer makamımız levmane makamı. Kendini kınayan, beğenmeyen, mutsuz insanların ve öfkeli insanların olduğu bir makam burası. Bu makamda öfke kontrolünde bayağı bir zorluk yaşıyoruz. Bu makamda fazla durmamak gerekir. O yüzden olabildiğince bu makamı hızlı bir şekilde terk etmemiz gerekir. Şimdi bu makamlarla ilgili bazı esmalar da var. Her gün zikretmemiz gereken esmalar var. Ayet-i kerimede vardır bu konuda. Gönüller ancak Allah'ı anmakla huzura erer diye. Esmalarla ilgili de her güne bir esma şeklinde bir shorts, kısa videolar şeklinde bir seri hazırlamayı da planlıyorum. Onu da kanalımızda bulabileceksiniz. Levmane makamında kendini kınayan, beğenmeyen, her şeyden mutsuz, nevrotik, aşırı derecede bir bu şekilde hissettiğiniz zaman bilin ki levmane makamındayız. Diğer makam mülheme makamı. Mülheme makamında ilham gelmeye başlıyor artık. Gönülde bir ferahlık oluyor. Hoş ve güzel bakıyorsunuz. Yani güzel muhabbetler ilginizi çekiyor. Hoş ve güzel sohbetler yapıyorsunuz. Çok güzel bir makam. Bu makamda gerçekten bulunduğumu hatırlıyorum. Güzel de bir makamdı. Diğer makam mutmainme makamı. Burada huzura ermiş nefis hakka vuslata eriyor. Yani nefse de zulmetmemek gerekiyor. Böyle nefsi emmarede kötülüğü emrediyor diye hem onu tatmin edeceğiz hem de onun her istediğine uymayacağız. İşte bu hayat hikayesinin, yolculuğun hikayesi bu.
Mutmainmede huzura ermiş nefis hakka vuslatı zorluyor artık. Artık Allah'la kavuşmayı arzuluyor. Güzel bir makam. Bu makamın çok kıyısından döndüm ben. Bu mutmainme makamı da kendi içerisinde ayrılıyor. Birinci kısım raziye makamı. Her şeye razı olmuş demek. Ya bu çok güzel bir makam. Umarım biri ehli vardır bu makama ulaşabilen. Ya bu makamın aslında en güzel sözü şu olabilir. Endişe etmek niye, olacak olan olacaktır. Çok güzel bir makam. Umarım erişiriz yani. Diğer makam marziye makamı. Hak da kuldan razı olmuş. Bunu bilemeyiz ama bu makama erenlere selam olsun. Diğer makam ise kamile. Diğer bir ismi safiye makamı da diyor. En kamil makam. İnsanları davet etme makamı. Tabii ki bu insanları davet etmede bazı küstahça davranışlar da oluyor. Mesela bu kamile makamında insanları davet etme makamı bir de nefsi emmaredeki şeyle de kıyaslamamak gerekir. Nefsi emmarede de mesela kötülüğü emreden nefis bir egoistçe, süper egoca kendinize sürekli bir üstün görme haline büründürebilir ve karşınızdakilere emir verebilme durumu olabiliyor. Aslında nefsi emmare ile kamile makamını çok ayırt edebilmek ince bir zanaat istiyor. Burada zaten kamile makamı insanları güzel dille, hoş dille uyaranlar var, davet edenler var. Nefsi emmarede ise azarlayarak, kahrederek, zulmederek ve zulmü tetikleyerek davet edenler var. Hocalar da var, şeyler de var. En üst makam peygamber makamı mıdır, diğer makam mıdır bilmiyorum. Bu makamları tasavvufçu arkadaşlar ve birkaç tane hocadan aldığım bilgilerle hazırladım. En üst makam hakkında net bir bilgi yok. Şeyh mi denir ya da peygamber makamı mıdır denir bilinmez. Bilen varsa yorumlarda yazsın lütfen. Bu makamlar arasında bu hayat yolculuğumuzda sürekli gidip geliyoruz. Yani nefsi emmareden başlıyoruz, levmaneye çıkıyoruz. Öfkemizi kontrol edemezsek tekrar nefsi emmareye dönüyoruz. Nefis ne isterse onu yapmaya başlıyoruz. Hızlı geçebilmek önemli. Mesela levmane makamının celal makamı da deniyor bu makama. Buradaki en büyük zikir la ilahe illallah'tır. Yani genelde böyle bir durumda mutsuzsanız ve öfkeli hissettiğinizde la ilahe illallah zikrini bolca gönülden söylemek gönlümüzü hafifletecektir. Mülheme makamında ben şimdi bu makamlara baktığımda ve siz bu anlattıklarımı dinlediğinizde hangi makamdasınız veya hangi makamlara kadar çıkabildiniz? Ben birçok kere mütmainmenin kıyısından döndüğümü hatırlıyorum. Orası yani mülheme güzel bir makam. Sonra dönüyoruz tekrar levmaneye. Gene bir öfkeler, huzursuzluklar, kendini beğenmeme, kimseyi beğenmeme. Tekrar nefsi emmareye dönüyoruz. Bu sefer nefis ne isterse öyle yaşıyorsun. Tamamen keyfine yaşamaya başlıyorsun. Sonra yolculuk gene başlıyor. Gene levmaneye. Hadi orayı hızlı geçtik mülheme. Mütmainmeye giriyoruz. Kapı açılacak elbet. Yoksa niye var? Orada da işte biraz sabırlı olmak gerekiyor. Sabredebilmek büyük maharet zaten. Mütmainmenin kıyısından döndüğüm çok olmuştur. Şu anda kendimi mülhemede hissediyorum. Artık gönlümde bir şükürler olsun, bir ferahlık var. Hoş ve güzel bakmayı seviyorum ve hoş ve güzel bakan Sohbet etmek ayrıca bir keyif alma kısmındayım şu anda. Bakalım yukarı çıkar mıyız, aşağı mı düşeriz? Tekrar ne olur bilinmez. Siz hangi makamdasınız? Yorumlarda yazın lütfen. İzlediğiniz için teşekkürler. İçerikler hoşunuza gittiyse beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yeni videolardan ilk haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın canlar. Kalın sağlıcakla.